Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD'de görevleri tamamlayacağız. Ve bu arada arkadaşlar müziği kapattım çünkü arkadaşlar oyunda öyle bir hayvan gibi müzik çalıyor yani. Dan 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 diye çalıyor böyle. Ben de kapatmaya karar verdim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber görev yapacağız. Öyle yani. <laughs> Görev yapacağız sadece. Bu arada arkadaşlar kombinim böyle. Ve bu arada arkadaşlar oyunda çok saçma bir şey var. Şimdi benim altımda şu patenlerden var. Ay, gördüğünüz gibi aşağıda zaten. Ben bu patenleri böyle kıyafet değiştirdiğimde süremiyorum. Sadece bunu sürebiliyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Değil. Ve bu arada arkadaşlar üzücü haber. Artık admin ve Nindem artık kuzenim bana söyledi. Arkadaşlar yarın ya da yarından sonraki gün, hangi gün oluyorsa veya ben bu videoyu ne zaman çekeceksem, yarın veya yarından sonraki gün sıfır yer çekimi güncellemesi bitiyor arkadaşlar. Artık bundan sonra bu güncelleme gidiyor. Ya ben bu film arkasını boşuna mı aldım ya? Neyse. Ama güzel şık duruyor ha. Şimdi ilk görevimiz tabii ki de arkadaşlar günlükten yapacağız. Bir dakika. Ha tamam. Üç sadık dost yürüyüşü oyna. Tamam. Ama ilk başta şunu yapalım. Kuru Hindistan cevizi suyu iç. Bunu nereden yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar. Hemen şurada gördüğünüz şeye gidiyoruz işte. Aynı şey Volts'un olduğu taraftan şuraya geliyoruz. Ve bu arada arkadaşlar artık savaş bitti. Çünkü artık maksimum oldu gördüğünüz gibi. Flame maksimum, Volts maksimum, şey de maksimum. Flame ikinci oldu. Volts birinci oldu. Şey de üçüncü oldu. Adı neydi onun? Lea. Lea. <clears throat> Şimdi bundan alıyoruz. Bunu içeceğim şimdi. Evet. Görev tamamlandı gördüğünüz gibi. Lan. Lan elimde kaldı. Oh, ha, tamam bitti gitti. Evet. İlk görevimiz tamam. Şimdi arkadaşlar sizlere de şimdi görevini söylüyorum. Şimdiki göreviniz aşağıdan kanala abone olup like atmak ve yorum yazmak. Şimdi 3 tur sadık dost yürüyüşü oyna. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. <clears throat> Şimdi ben tabii ki de deli değilim. 3 tur sadık dost yürüyüşü oynamayacağım. Bir kere oynayacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten sadık dost yürüyüşünde yani tabii şey diyor işte. Bu şey robotun içinde şuradaki para demiş işte ne artık adı. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Ben bundan bir kere oynayacağım. Çünkü kolay, zor ve orta yok. Kolay, orta ve zor var. Bunlar olduğu için de zaten şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Zaten 3 oyuna giriyor. Ve bu arada arkadaşlar bekliyorlar. Lan gelsenize!
Oğlum gel buraya. Bana bakın. Siz ikiniz kavga etmeyeceksiniz. Duydunuz mu? Enerji patlaması yaşıyorum arkadaşlar. Aa, başlıyor. Başlıyor. Kaç tane görüyor? Oha! Filame doğdu. Bastır filame, bastır filame. Oyun bile filame tutuyor ya. Evet. Görev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lan 15, 16, 16. 16 olduğuna eminim. Ama olmayabilir çünkü orada bir senin like istediğimden doğruymuş. Like istediğimden dolayı kaçırmış olabilirim. Kaç? Bastım. 16 basmışım. Bu oyunda basmak çok zor. Yani basmak çok zor. Bu arada enerji patlaması yaşadım. Lan kaskım nerede? Neyse. Oyunda şöyle bir şey. Aa. Ne diyecektim lan ben? Unuttum. Neyse. He. Oyunda basmak çok zor arkadaşlar. Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 15. İnşallah. 15! Ama ben 15 bastım mı? Basmışım. İşte bak. Bu arada arkadaşlar Erva'lardan artık gittik. Yani Erva artık kendi evimize geldik. Var ya bayağı yorucu oldu bu arada. Saat 7'de bile geldik. Hatta o yüzden videoyu geç atıyorum. Hatta ben oyunu oynamayı unuttum arkadaşlar. Şimdi oynadım. Yoksa Crysis oynuyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. İnşallah doğru. Hadi. Yanlışmış. Nasıl lan? Sus. Allah Allah, ben doğru yapıyorum. Neyse. Ama işte görevi tamamladık. Gördüğünüz hem bu veriyor. Ve bu arada oyunda çok kötü bir şey var. Zaten ben göstereceğim. Heh, bu arada bakın görevler tamamlanmış. Bakın şimdi. Ben buradakilerin hepsini bitirdim. Ama bunu açamıyorum. Neden? Çünkü illa buradakileri de bitirmem gerekiyormuş. Ve buradakiler VIP. Yazıktır, günahtır ya. Ya vallahi yazıktır, günahtır. Oha. Oha, bu görev de tamamlandı. Çünkü kolay ve zor oynadığımız için, yani kolay, orta, kolay ve orta oynadığımızdan dolayı iki tür bir de ondan oynamış oluyoruz. Yani doğru. Oyuna hak veriyorum. Diğer görevimiz neymiş? Hayır, günlük. Günlük. 3 günlendirme kullan. Yoğun iki arkadaş çağır.
<clears throat> Olur. Olur evet. Bu arada Ivan, yani ben ona Erva diyorum. Bugün oyuna girmiş. Ulan sen hala girmiyorsun oyuna. Ulan arkadaşını satıyorsun lan sen. Neyse. <laughs> Bu arada arkadaşlar ikisinin de kanalı var. Nitsu YT'nin gerçek adı zaten Nitsu YT. YTMC Adem Taha. Bu arada MC yazmış, benden çalmış. Hayırsız. Güçlendirme nerede? Heh. Evet. Bir tane içtim. Şimdi bunun bitmesini bekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu zıplama. Zıptırtlıyor. Oğlum zaten üçüncü olmuşsunuz. Ne hala şey yapıyorsunuz? Gitmişler şey yapmışlar. Şey koymuşlar. Bu arada arkadaşlar kuzenimin söylediğine göre bu yer sıfır yer çekimi güncellemesi her yıl olan bir şeymiş. Yani her yıl olduğu için de işte hep bu her yılda hepsinde Volt kazanmış. Yani ben diğer şeyde de Volt'u seçeceğim galiba ama ben Flame'den vazgeçmem. O kadar petini almışım. Karakterlerim, aa arkamda hala şey var. Neydi adı? Adı neydi bunun? Adı neydi ya? Unuttum. Neyse. Ha, neydi ya? Kanat, kanat ya. Allah aşkına. Ve bu arada bu oluyormuş. Şimdi aklıma geldi. Şimdi Yoni diye iki arkadaş takip et. Bilmeyenler için Yoni arkadaşlar şu işte bir şey Facebook. Nasıl diyeyim? Oyundaki Facebook. Bu benim zaten. Takip edilenler bu. Yani profili gör, takip et. Şimdi takip edilenler. Nitsu YT, Nitsu YT, Nitsu YT, Nitsu YT, Nitsu, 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 Nitsu. Neyse. Şimdi bunu da takip ettim. Tamam, bitti. Şimdi bunu takipten çıkıyorum. <laughs> Bunu da takipten çıkıyorum. Şimdi bakın. Evet, görev tamamlandı. Pizzacıda 3 pizza. Ve bu arada arkadaşlar eğer bana kodunuzu gönderirseniz ve oyuna girerseniz, yani bana hem kodunuzu işte adınızı falan yazıp bana işte arkadaşlık isteği atarsanız ben sizinkini kabul edeceğim. Kabul ettiğimde de sizi takip edeceğim. O yüzden yani bana istek atabilirsiniz. 1 2 2 3 Edim. Yani bitti. Mükemmeldi. Mamma mia. Paprut. Bir avatar eşyası al. Yo dedik. 1, 2, 2 tane şeyimiz kalmış. Tamam. Bir avatar eşyası alayım. Ya bu arada arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Aha! Benim bu şey olmuş.
Axolotl. Yok ya, devam etmesin daha. Bakın şimdi. Ben o kadar gittim kutu açtım. Bana çıkana bakın. Çok nadir bir şey. Aha. Hatta adminde de bundan var. Ama şöyle bir şey var ki. Yani bu uçmuyor. <laughs> Ben olsaydım bu pelerini uçan bir hale getirirdim. Ve bu arada bendeki çantalara bakın. 1. Bu. Zaten bunu oyun herkes veriyor. 2. Bu. 3. Bu. Zaten bunu galiba oyun herkes veriyor diye hatırlıyorum. 4. Bu. 5. Bu. 6. Bu. 7. Bu. 8. Bu. 8 bu. 9 bu. 10 bu. Bu sıfır yer çekimi güncellemesinde geldi zaten. Bir avatar eşyası al. Ne alsam? Ayakkabı mı alsam ya? Vallahi ben fakir gibi hiç ayakkabı giymiyorum ha. Hep aynı ayakkabıyım ben. Ayakkabı alayım. Yok ya, kulaklık alayım ben. Ben kulaklık hayranıyım. Bu arada kulaklığım kırıldı. Nasıl kırıldı diye sorarsanız arkadaşlar, yolda gidiyorum. Yani bugün kırıldı zaten. Abi yolda gidiyorum. Kutular düştü üzerine. Bildiğin koliler düştü valla. Ağladım mı ağlamadım. <laughs> Yani bir kulaklık için ne alayım ya? <laughs> Havalıyım bro. Ağladım. <laughs> Şey yok ya, ağlamadım da. Yani üzüldüm ya. Çok seviyorum ben o kulaklığı. Daha video bile çekmedim ondan. Yani bir iki üç kere çektim ama. Bu arada avatar eşyası yok ki. Bunlar avatar eşyası sayılmaz. Bu saç alayım. Bu arada arkadaşlar benim saçım bu. Arkadan zaten görüyor. Yok, arkadan gözükmüyor. Zırh var. Şort alayım. Yani adı neydi işte bunun? Eşofman. Bu olur mu? Bu kıyafeti kaydetmeyeceğim. No. No. Oo, tamam. Bu bitti. Hayır hayır, dur, bu değil, bu değil. Bu. Tamam. Hiç kimsenin yerini değişme. Çünkü ben seni değil, seni alacağım. Nerede lan o? Nam. Heh, tamam. Oldu. Bu görev de tamam. Bir farklı oyuncunun evini ziyaret et. Okey. Hemen gidelim. Patenimizi takalım. Bir dakika. Paketlerde miydi o? Aynen, paketlerdeydi galiba. 5000 lira. Hayır, ben bunu almam lazım. Ya hayır ya, ben bunu almak istiyordum. Neyse, gitti. Bu ne? Ha, flameli işte şeyler. Bundan alabilirim aslında. Bunu alabilirim aslında ya. Zaten başka bir şey yapmayacağım ben burayı.
Tamam. Bakayım. Ama şuradan gelmişti diye. Evet gelmiş. Tamam. Güzel. Ama bu niye böyle kaldı ya? Çak bir beşlik yapıyor. Bir like işareti yapsaydı şey yapacaktım. Elinde mi kalıyor? Yok. Kimin evini ziyaret etsek güzel birisinin evi olsun. Hatta ben direkt bütün evleri gezeyim. Mesela büyük evleri gezeyim. Çünkü büyük evler cidden bayağı güzel oluyor. Mesela bundan başlayalım. Adam evi şato yapmış, şato. Bu arada görevimiz tamamlandı. Kutuyu da açalım. Açtık. Bakalım ne çıktı? Çiçek. Çiçek. Gel bülbüle gel. Abi bu da şey yapmış. Adı neydi onun? Asansör. Abi hiçbir şey. Oha. Oha. Bu ne? Sanki İstiklal Marşı okuyacaklar. Abo, bu bayağı fazla şey varmış. Evet, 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 evet. Ben bu eve bayıldım. Daha gezmediğim bir sürü yer var. Ev bayağı büyük. Beni yoruyor. Ve bu arada arkadaşlar bunu buraya koyması cidden bayağı kötü olmuş. Çünkü ayaklarımıza basıyoruz. Çık. Ay çıkamadım. Dur. Bir dakika çık. Dur şunu kapat. Çık. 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 Vay anasını. Oho! Tıp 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 tıp. Şunu giy. Yüzüm gözükmüyor değil mi? Oh gözükmüyor tamam. La bu ne? Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın. Bu da Filomen'in şeylerini işte neydi adı bunda? Sıfır gerçekmenin şeylerini almış. Burada şişme havuzu var. Güzel. Güzel. Yani benim evim değil. Yani keşke olsa. Burası da galiba kendi odası. Evet kendi odası. Güzel. Ben bu eve like atarım. Like. Bu arada arkadaşlar siz de benim videomu like atmayı unutmayın. Ehe. Çıksana. Tamam. Şimdi başka kimin evini gezsek? Aa şu şatonun evine gezelim. İnşallah oyundan çıkmaz. Lazanya. Ha, yani evi biraz boş bırakmış diyecektim. Güzel. Bakalım buraya da. Burayı da Güzel. Oha, burayı cidden güzel yapmış. Ama yani şu bakın. Şu siyahlı var ya, onun yüzünü almayın ya. Çok kötü duruyor. Yani PK XD bir oyun. Gerçekçi oyun değil. Gerçekçiliğe hiç benzemiyor yani. Bir tane kuşa binilir mi? Yani kuşa binilmez ki. Bu arada benim de kuzenimde bu ev vardı. Benim kuzenim daha şık yapmıştı. Burayı mesela benim adam yapmıştı. Burayı bebek odası yapmış. Güzel. Buraya da kamera koymuş. GoPro. Burayı Erva da burayı şuraya yapmıştı. Bu arada burayı ne yapmış? Erva burayı sığınak yapmıştı. Buraya da parti alanı yapmıştı. Buraya ne yapmış bu? Hiçbir şey anlamadım vallahi bu evden. Bir yukarı çıkalım. Oo, bak burası sadece bunu be. Güzelmiş. Bu arada cidden ev güzelmiş ama birazcık daha doldursa daha iyi olurmuş. Yani neyse. Keşke. Aa, dur lan, şu odalara bakmadık. Aa, burayı yemek odası yapmış. Güzel mi güzel. Güzel. Bir de şuraya bakalım. Buraya da mutfak yapmış da bunun kendi odası. Hayır, burası odasıymış ana. Vay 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 vay. Vay vay vay. Bu arada bu evin kaç lira olduğunu bilmiyorum. Tabii gerçek oyun parası mı, şey oyun parası mı bilmiyorum. Ama şuraya bak, aşırı güzel duruyor. Bak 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 bak. Ben bu eve giderim. Ben eğer girişinde kötü bir şey... Aha! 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 İlk tuzağımız. Ama bir şey söyleyeceğim. Cidden ayrımcılık yapmayayım. Evi güzel yapmış da. Adamlar ayakta mı yemek yiyecek? Buradakiler nasıl yemek yiyecek? Neyse. Bir de şu yukarı bakalım. Oha. Bütün ödülleri de almış. Birinci kupalarını da almış. Güzel. Oh my god. Burayı ne yapmış? Sanırım bütün herkes de buralar aynı oluyor galiba. Herkes çünkü aynı yapmış her yeri. Burası da güzel. Bu arada arkadaşlar ben evimde pet yeri yok. O yüzden pet yeri yapacağım evime. Burayı salon yapmış. Olarak kullanmış yani. Güzel. Güzel. Mükemmel. Harika. Aa, buraya da böyle Biliyor. Ama niye ben bunu şey? Mesela bak bu koltuğa bayıldım. Adamın klavyesi yok ama yine de güzel olmuş. <sighs> Şimdi kendi evimi düzeltme zamanı. Kendi evime gideyim. Aa, üstüne bakmadım. Neyse. Benim ev nerede? Bakalım. Ama hiç uğraşamam şimdi onunla. Tamam geldik. Şimdi bakın. Zaten benim evimi biliyorsunuz. Ama yine de göstereceğim ve bu arada arkadaşlar buradaki şeyleri kaldırmayacağım. Neden? Çünkü evim cidden bayağı boş oluyor. Ve cidden buralarda bayağı güzel süslemeler olduğundan dolayı ben bunları kaldırmayacağım. Burada ödülümüz var. Pet yerim yok arkadaşlar. Yani petimin oturacağı, yatacağı bir yer olmadığından dolayı ben pet yeri yapmayı düşünüyorum. Mesela buraya kaldırabilirim. Başka nere olabilir? Mesela bak burası da olabilir. Burası da yok. Burası Ivan'ın odası. Şurası zaten olamaz. Burası parti yeri, şurası da tuvalet. Ben buraya bir yere yapayım o zaman. Olur olur. Olur. Aa, buraya yapayım. Olur. Burası da olur. Dur. Pet. Şimdi benim bunun için şeyim yoktu. Mesela bu vardı bende. Kalk lan ayağa. <laughs> Kalk lan ayağa. Şöyle indir. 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 Biraz daha. Neyse. Kalsın öyle. Şimdi. Kaseler. Bir bu. Bir bu. Oha. Tamam. Sen git. Sen. Sen. Şunu şöyle biraz kaldır. Heh. Heh. Oldu. Oldu. O işte olmuştur da. Dur bir tane. Oha. Dur bekle. Göremiyorum ki. Heh. Oradan bakabilirim. Oldu. Dur bekle. Şunu şöyle yap. Hayır. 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 Buradan da şunu alabilirim. Çok pahalı o da. Şunu alayım. Bir. Tamam. Bitti. Oldu. Oha, görev miymiş? Nereden? Haftalık. 3 mobilya al. Güzel. Yaptık bunu da. 3 mobilya al mıydı? Neyse. Evet, kendi evimizi tasarladığımıza göre bu arada 7 beğeni oldu. Evet, o zaman videoyu bitirelim. Evimin üzerinde bitireceğim.
Şöyle Ysf Eren ya da yok ya şöyle. Evet. Ya da dur ya, film arkasında bitireyim. Neredesin? Gel. Ben bineceğim. Evet. İzlediğiniz için çok çok takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle PK XD videoların gelmesini istiyorsanız baba olarak abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.